Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Ee, bir gün vlog çekiyoruz.
bir gün vlog çekiyoruz. Şu an neredeyiz?
Tekstil Park, Tekstil Park'taki havuza geldik.
Evet arkadaşlar, bugün neler yapacağımızı videoya size de aktaracağız.
Dedim.
Biz eğlenmeye geldik.
Evet.
Bunu da sizinle paylaşmaya geldik. Hep beraber güzel bir gün geçirmek dileğiyle.
Hadi geçelim o zaman.
Arkadaşlar şu anda geldik. Tekstil Park'tayız. Burada Tekstil Park'ta çocuklar için akualı bir havuz yaptırmışlar. Çok güzel bir etkinlik. Ara ara çocukları alıp böyle getiriyoruz buraya eğlenmeleri için. Şimdi de eğlenme zamanı. Kumsal, neler yapıyorsun?
Yüzüyorum anneciğim.
İyi eğlenceler. Bedirhan nerede?
O da anne kayacaklardan kayıyor. Ben de şimdi kayacağım.
Evet, Bedirhan da burada.
Kayacaklardan kaydım, çok güzel.
Sizinle bugün bu günü paylaşmak istedik arkadaşlar. Bizimle birlikte siz de eğlenin diye. Evet, nasıl güzel yer ama değil mi? Yorumlarda yazarsınız. Kumsal, Kumsal neler yapacaksın? Akuadan kay. Hadi kay bakalım akuadan. Evet, işte böyle eğlenceli bir yer.
Arkadaşlar izlerken kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Evet, nasıl eğleniyor musunuz?
Bilmiyoruz hem de nasıl. Anne şimdi aquaparktan kayacağım.
Hadi kayın bakalım.
Anne
Bayağı eğlenceli bir yer. Müthiş.
çok eğlenceli arkadaşlar.
Bedirhan'ı kaybettik yine. Bedirhan, Bedirhan nerelerde? Bedirhan'ı kaybettik.
Kaydım en büyüğünden.
O en büyüğünden mi kaydın?
Büyükten kaydım ve dizim kırılıyordu.
Ya dikkat et sen, büyükten kayma yine de.
Ücretsiz duşakabin.
Evet, yıkama halkası. Neler yapacaksınız daha?
Anne ben şimdi bunun altına gireceğim.
Gir bakalım. Kumsal. Şu, şu kaydıraktan kay bence Bedirhan, ikiniz de buradan kayın gelin.
Bu ne?
Bu yeşiline evet.
Huu, çok güzel. Hadi Kumsal, Bedirhan kaydı. Kumsal sıra sende. Evet. Afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ ol anneciğim.
Yüzdükten sonra acıktık değil mi?
Evet.
Evet, şimdi yemeğinizi yiyin, tekrar eğlenmeye devam edin. Yoruldunuz mu? Gidelim mi yemekten sonra, devam mı edelim?
Devam edelim.
Devam edelim.
Evet, çünkü çok güzel ve çok güzel eğleniyoruz.
Peki siz yemeğinizi yiyin. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemek molasına çıktık. Evet, Kumsal kaydıraktan kayıyor. Kumsal seni kaybettim.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz büyük kaydıraktan kaydım. Ben bu sonuncudan mı?
Şundan da kayar mısın hemen?
Hemen sizler için kayıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, biz videoyu bir durduralım. E, biz bu tarafa geçelim. Öyle başlatalım. Hadi arkadaşlar siz de burada koşun. Kayıyorum.
Huu.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Bedirhan nerede? Ben bu Bedirhan'ı hiç göremiyorum.
Bedirhan valla kayıyor büyük kaydıraklardan.
Evet.
Yüzmüyor.
Onun eğlencesine yetişemiyoruz.
Evet. Rüzgar.
Hadi Bedirhan'ı bulalım. Kumsal, Bedirhan'ı bulalım. Bedirhan'ı kaybettik. Evet, Aqua Park'ta Bedirhan'ı kaybettik. Ve Bedirhan'ı buldum. Buldum Bedirhan'ı.
Bedirhan orada, Bedirhan.
Evet, burada.
Bedirhan. El salla. Şimdi ben kayacağım arkadaşlar.
Bedirhan tadını çıkartıyor oyunun. Kumsal da gitti. Kumsal kayboldu. Kumsal, Kumsal kayboldu. Bedirhan buradaymış. Her yerde seni arıyoruz.
Ay. Şu balığı, balığa baksana, balığın yanına git. Kumsal, oradan mı çıkmayı düşünüyorsun sen?
Anne bana ne ya, ben uğraşmayacağım o maviden ya.
Ama düşersin, bir yerlerini kırarsın.
Bana ne?
Git bakalım, gidebiliyor musun? Ya gidemezsin ki. Gidemezsin.
Tamam ya. Küstüm.
Tekrar akuadan kaymaya git bence. Hadi koş. Huu, çok güzeldi. Bedirhan, sen ne yapıyorsun? Bedirhan, Bedirhan. Bedirhan beni kesinlikle duymuyor. Sen nasıl çıktın oradan? Hadi kay, tekrardan kay. İnanmıyorum size ya. Aha, burada mısın? Ben seni yukarıdan bekliyorum. Sen hem çıktın hem geri mi geldin? Aa, inanamıyorum sana. Aferin be. Evet, suyun akmasını bekliyorlar, bu heyecan onun için. Şimdi kuşun ağzından su geliyor. Kovayla üstlerine dökülecek. Bedirhan ve Kumsal da burada. Ve geliyor çocuklar, geliyor. Geldi, geliyor.
Çok heyecanlı bir kısımdı bu bence arkadaşlar.
Değil mi?
Evet.
Bedirhan yine koştu. Koştu Bedirhan.
Nerede yine mi kayacak?
Şimdi kayarak geliyor.
Ben de onu buna kayacağım.
<laughs> Geldi bile Bedirhan. Ayağını acıttı galiba. Yerler sert değil aslında ama beton.
Arkadaşlar ben de az önce Arkadaşlar ben de az önce ayağımı acıttım. Ama çok güzeldi orası ya.
Değil mi? Hadi sen de kay.
Ben de bakayım.
Evet.
Anne Bedirhan'da.
Bedirhan çok hızlı. Geliyor geliyor, kalk oradan.
Anne Bedirhan kayacak, ben de Bedirhan gibi çıkacağım. Arkadaşlar bazı kişiler kanala abone olmamış, lütfen abone olup like atın.
Köpek balığına bakar mısın?
Kaymaya gideyim mi ben de?
Evet.
Çabuk kay.
Merdivenleri kullansan daha mantıklı olmaz mı acaba? Ay yavaş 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 yavaş. Yavaş. Kumsal da yürüyerek çıktı.
Gelmek üzere. Çok güzel. Ben bu aqua parkı çok beğendim. Bence çok güzel.
Evet, uzun zamandır buraya hiç gelmemiştik değil mi? Ne oldu, ayağını mı acıttın? Bir şey olmaz anneciğim, bu kadar da tuzu biberi olsun.
Arkadaşlar yine dökecek orayı, yine çekeceğiz.
Geliyor geliyor geliyor, toplanın.
Geliyor mu bak bazıları?
Geliyor. Gelmiyor mu?
Anne bazıları toplandı bekle.
Geliyor gibi.
Kaçırmayayım. Geliyor.
Hazırda bekliyorlar. Kovadan gelen suyu. Çocuklar işte eğleniyor böyle şeylerde. Yani ben de eğlendim aslında. Çocuklar geliyor. Geldi.
Arkadaşlar kulaklarımı kapıyorum. Sesi aynı bir silah gibi. Kafama kafama vuruyor silah.
<laughs>
Evet arkadaşlar son kez daha da yeşilden kayacağım ve videoyu burada bitireceğiz. Siz burada bekleyin.
Evet Bedirhan, sen de Kumsal'la beraber son bir kez daha kay, videoyu bitireceğiz.
Evet.
Çocuklar da çok yoruldu. Bedirhan yoruldun mu? Bedirhan ve Kumsal şu an kayıyor. Biri buradan geliyor. Biri buradan geliyor. Diğeri de buradan geliyor. Ne yaptınız? Çapraz mı kaydınız?
Evet bir gel. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyoruz. Görüşürüz.
Biz çok eğlendik. İnşallah siz de bizimle birlikte eğlenmişsinizdir.
Evet, eğlendik.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.